Evet, dünya borsaları, ben Serpin Alparslan, hemen piyasalarımıza şöyle bir bakalım. Borsaya baktığımızda dokuz bin yüz doksan bir puan üzerinden yüzde bir nokta elli yedilik geri çekilmeyi takip ediyoruz. Hemen grafiğimizi ekrana yansısın. Dünya borsalarında kapanışa göre dokuz bin üç yüz otuz dokuz puandan kapanmıştı. yüzde sıfır nokta on birlik geri çekilme ile ve seksen iki nokta sekiz milyar T L'likte bir hacimle, nispeten düşük bir hacim ile kapanışı gerçekleştirdik. En çok kaybeden bankalar sektörü oldu. yüzde bir nokta seksen birlik geri çekilme ve kazananlar bölümünde ise inşaat sektörü yüzde üç nokta yirmi yedilik inşaat sektörü. Şimdi piyasalarımıza şöyle bir baktığımızda BIST yüz endeksi dokuz bin yüz doksan bir puandan işlem görmeye devam ederken BIST elli sekiz bin yüz on puan, BIST otuza baktığımızda on bin iki yüz on sekiz puan ile negatif yönde devam ediyor. Elbette biz özellikle jeopolitik risklerin olduğu bir bölgenin tam da ortasındayız. Dolayısıyla hem kuzeyimizde hem güneyimizde artan bu alev bizi de elbette yakıyor ki e, dünya borsalarında, dünya borsalarının arasında en çok etkilenen borsada, en kırılgan borsada bizim Türkiye'nin BIST yüz endeksi oluyor. Dolayısıyla da bunu da yine göz önünde bulundurmak lazım. Elbette bizde jeopolitik riskler bir numarada görünürken diğer taraftan ise katılımcıların gerekçelerine şöyle bir bakıldığında gerekçe ise likidite, hacim ve katılım düşük olduğundan dolayı hemen bu anlamda hem siyasi hem de jeopolitik, jeoekonomik olarak da etkilenen grubun en başında yer alıyoruz. Evet, şimdi BIST yüz endeksine baktık ve dünya borsalarında A B D'ye bakalım. A B D'de özellikle Dow Jones ve S and P beş yüz, e, Apple'ın hisselerinin çok çok aşağıya gelmesinden dolayı, etkilendiğinden dolayı hem Dow'a baktığımızda yüzde sıfır nokta yetmiş dokuzluk geri çekilmeyi, S and P beş yüze baktığımızda yüzde sıfır nokta yetmiş sekizlik geri çekilmeyi de takip ediyoruz. Nasdaq ise daha çok Tesla'nın etkisi altında kaldı. Fakat jeopolitik riskler burada da oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü İsrail ile İran arasındaki İran arasındaki bu nükleer e, tesisi vurulma noktasında eğer olası senaryolara bakıldığında, korku senaryosuna bakıldığında A B D katılım sağlarsa, aktif olarak bu e, organizasyona dahil olursa, savaşa dahil olduğu takdirde çok ciddi etkileneceği aşikar. Bütün borsalarda yine bu anlamda kırmızı tabelayı yakından takip ediyor olacağız.
Evet, buradan e, A B D borsalarında özellikle perakende satışlarının çok etkisi altında olduğunu, sanayi üretim e, beklentinin çok çok altında geldiğini, yani ekonomik görünüm oldukça negatif geldiği için A B D piyasalarında kapasite kullanım oranı da düştü. Beklenti yüzde yetmiş yedi nokta dört bekleniyordu fakat beklentinin altında geldi. Dolayısıyla da hem sanayi üretimde hem de perakende satışlara baktığımızda oldukça düşük rakamlar geldi ve bunlar da yine sadece hisseler değil, yani Apple ve Tesla hisseleri değil, onun dışında ekonomik görüntü de oldukça etkili oldu. Devam edelim. Avrupa borsalarına bakalım. Avrupa borsaları hala hazırda açık. Londra e, F T S E'ye baktığımızda eksi sıfır nokta on üçlük geri çekilmeyi takip ediyoruz. Paris C A C kırk yüzde sıfır nokta otuz sekizliği takip ediyoruz. Londra'da özellikle F T S E'de A B D ile İngiltere arasındaki imzalanan anlaşmadan dolayı neden bu anlaşmada gümrük tarifeleriyle ilgili anlaşma nezdinde bir e, olumlu e, beklenti halindesiniz diye Donald Trump'a sorulduğunda ben o ülkeyi seviyorum diye bir açıklama yaptı. Bu bile Londra'nın yükselmesine neden olamadı maalesef. Küresel olarak bakıldığında aşağıya çeken birçok e, endekslerin olduğunu da takip ediyoruz. Frankfurt D A X'a baktığımızda yüzde sıfır nokta elli altılık geri çekilmeyi, B E X'e baktığımızda yüzde sıfır nokta on yedilik geri çekilmeyi de takip ediyoruz. Asya piyasalarına bakalım. Orada da yine Japonya'dan gelen rakamlar oldukça önemliydi. Hem merkez bankaların açıkladığı, daha doğrusu merkez bankaların haftası bu hafta. Dolayısıyla da Asya bölgesinde de yine Japonya Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamalar da vardı. Nikkei endeksi burada e, ve Şangay endeksi Kore, e, Güney Kore Kospi'ye baktığımızda pozitif ayrışıyor fakat sınırlı olarak ayrıştığını görmekteyiz. Hong Kong Hang Seng'e baktığımızda yüzde birin üzerinde negatif olarak takip ediyoruz. Evet, gündemde özellikle e, merkez bankaların e, açıklamaları var. Bu hafta Merkez Bankası haftası olduğunu da yine söyledik. Bugün Fed'in, yani A B D Merkez Bankası Fed'in yapmış olduğu açıklamalar takip edilecek. Elbette çok çok önemli, hem küresel olarak bakıldığında riskler göz önüne gel, e, geldiği takdirde iki faiz indirimi beklentinin bire düştüğünü söyleyebiliriz. A B D'de Fed kararı ne olur diye bakıldığında e, sabit bırakılır diye özellikle küresel e, aktörlerin, e, küresel bankaların e, yapmış olduğu açıklamalar nezdinde beklenti ise dört yirmi beş dört ellide sabit kalır yönünde açıklamalar geliyor. Elbette bundan Donald Trump'ın çok memnun olabileceğini e, tartışmıyoruz bile, çünkü bu anlamda baskılarını da sürdürüyor. Peki yarın bizim içeride, yurt içinde Merkez Bankamızın yapacağı açıklama var. Açıklamada yine beklenti bu anlamda sabit kalınacağı yönünde.
altı Mart'ta en son yüzde kırk iki nokta beşe işaret etmişti bize. yirmi üç Ocak'ta yüzde kırk beşte kalmıştı ve yirmi altı Ocak'ta Aralık'ta kırk yedi buçuklardaydı. yirmi bir Kasım'da ise ilk faiz yükseltmesini, yani yükselişini yüzde elli olarak takip etmiştik. Evet, şimdi gündemdeki gelişmelere bakalım. Bugün dediğimiz gibi merkez bankaların açıklamalarını takip edeceğiz ama bizim içeride yurt içine baktığımızda Merkez Bankamızın da açıklamaları var. Orta Doğu'daki bu artan gerilim küresel piyasaları baskıladığını hep söylemeye çalışıyoruz zaten. Yurt içinde ise Merkez Bankası'nın faizine gözler çevrildi ve Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan başkanlığında yarın Merkez Bankası toplantısı yapılacak ve Para Politikası Kurulu bu anlamda faiz kararını da açıklayacak. İzleyelim.
Nefesler tutuldu, geri sayım başladı. Gözler Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrildi. Piyasalar kurul indirim serisi için düğmeye basacak mı yoksa pas mı diyecek? Bu sorunun yanıtını bekliyor. Merkez Bankası, Orta Doğu'da İran-İsrail geriliminin gölgesinde yılın dördüncü faiz kararını vermek üzere bir araya gelecek. Kritik toplantı Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan Başkanlığında on dokuz Haziran Perşembe günü gerçekleşecek. Karar saat on dörtte açıklanacak. Son olarak Nisan ayında gerçekleştirilen toplantıda politika faizi üç yüz elli baz puan artırılarak yüzde kırk iki virgül elliden yüzde kırk altıya yükseltilmişti. Bu adım enflasyonla mücadele çerçevesinde sıkı para politikası kararlılığının bir göstergesi olarak değerlendirilmişti. Bu ay içinse piyasa beklentisi temkinli. Anadolu Ajansı'nın anketine katılan ekonomistler Haziran'da politika faizinde değişiklik öngörmüyor. Beklenti faizin yüzde kırk altı seviyesinde sabit tutulacağı yönünde. Yıl sonu için medyan beklenti ise yüzde otuz beş virgül elli.
Sevgili izleyiciler, Orta Doğu bir gecede ekonomik kırılganlığın merkezine sürüklendi. Karşılıklı füze savaşı iki ülke ekonomileri içinde yüksek fatura çıkarmaya başladı. İsrail'in İran'dan gelen tek bir füze atağına hava savunma sistemiyle karşı koymasının maliyetinin yaklaşık iki yüz seksen yedi milyon dolar olduğu öğrenildi. İran'da ise borsa geçici olarak kapatıldı. Banka kartları çalışmaz oldu ve fırlatılan füzelerin maliyeti ise şimdilik bilinmiyor.
Orta Doğu'da savaş çanları yeniden çaldı. İsrail ve İran'ın karşılıklı füze savaşı ülke ekonomilerine de zarar vermeye başladı.
İsrail, on üç Haziran'da İran'daki nükleer tesisleri ve üst düzey askeri hedefleri füzelerle hedef aldı. İran'da sert bir misillemede bulunarak Tel Aviv'e ağır bir fatura çıkardı, çıkarıyor da. İsrail basını, İran'ın tek bir füze atağına karşı koymak için kullanılan savunma sisteminin yol açtığı maliyetin bile yaklaşık iki yüz seksen yedi milyon dolara ulaştığını yazdı. İsrail'in dört katmanlı hava savunma mimarisi her biri yüksek teknolojiye sahip sistemlerden oluşuyor. Demir Kubbe, Davut Sapanı, Arrow iki ve Arrow üç. Her biri farklı menzillerdeki tehditleri bertaraf etmek üzere yapılandırıldı. Ancak bu sistemlerin çalışması ekonomik anlamda oldukça maliyetli. Demir Kubbe tek bir roketi imha etmek için yaklaşık otuz bin doları, Davut Sapanı yaklaşık yedi yüz bin doları, Arrow iki yaklaşık bir buçuk milyon doları, Arrow üç ise ortalama iki milyon doları yutuyor. Ancak her savunmanın bir sınırı var. Bu da yüksek maliyete rağmen güvenlikte ciddi açıklar oluşabileceği anlamına geliyor. İran'sa finansal sistemde eşi benzeri görülmemiş bir krizle karşı karşıya. Ülkede askeri yapılarla bağlantılı üç büyük bankanın faaliyetleri durduruldu. Şubelere ulaşamayan vatandaşlar banka kartlarıyla da işlem gerçekleştiremez hale geldi. Krizin boyutu yalnızca bankacılık sistemiyle sınırlı kalmadı. İran hükümeti Tahran borsasının geçici olarak kapatıldığını duyurdu. Kurumlar tarafından finansal istikrar teyit edilene kadar borsanın kapalı kalacağı açıklandı.
İsrail ve İran arasında yaşanan füze savaşları enerji fiyatlarının yükselmesine neden olurken enflasyon ve resesyon endişelerini de canlandırıyor. Sevgili izleyiciler, dünya petrolünün yaklaşık üçte birini geçtiği Hürmüz Boğazı'nın kapanma ihtimali petrol arzına yönelik endişeleri de yükseltirken yükselen enerji maliyetleri imalat sanayi aktivitesi için riskler oluşturuyor.
Orta Doğu'da yükselen gerilim dünya ekonomisini de sarsıyor. Füze savaşları enerji fiyatlarının yükselmesine neden oluyor. Enflasyon ve resesyon endişeleri her geçen gün daha da artıyor. İsrail ile İran arasında on üç Haziran'da başlayan karşılıklı füze saldırıları jeopolitik riskleri tırmandırıyor. Bu da enerji piyasalarının derinden etkilenmesine neden oluyor. Artan jeopolitik riskler beraberinde birçok belirsizliği de getirdi. Hürmüz Boğazı'nın kapanması ihtimali otoritelerin risk projeksiyonlarında dikkate alınmaya başladı. Hürmüz Boğazı'nın kapanması durumunda imalat sanayi başta olmak üzere birçok sektörün etkilenmesi bekleniyor. Analistler, petrol ve doğalgaz fiyatlarındaki olası yükseliş ve artan jeopolitik belirsizliklerin enflasyonist baskı yaratacağına dikkat çekiyor. Uzmanlar temel makroekonomik göstergelerin baskılanacağını belirtiyor.
Gelişmeler, dünya petrolünün yaklaşık üçte birinin geçtiği Hürmüz Boğazı'nda sevkiyatların aksayabileceğine yönelik endişeleri artırıyor. Petrol fiyatlarındaki artışın ürün maliyetlerini yükselteceği endişesi giderek daha da büyüyor. Geçen hafta Brent petrolün varil fiyatı İsrail ve İran arasında devam eden hava saldırılarının etkisiyle haftayı yüzde on bir virgül bir değer kazancıyla yetmiş üç virgül yedi dolar seviyesinden tamamladı. Söz konusu haftalık artış üç Ekim iki bin yirmi iki haftasından bu yana en büyük haftalık artış olarak öne çıktı. Avrupa'da doğalgaz fiyatları ise İsrail-İran geriliminin ardından yeni haftaya yükselişle başladı. Temmuz vadeli kontratlarda megawatt saat başı gaz fiyatı yüzde üç virgül iki prim yapan doğalgaz otuz dokuz virgül bir avrodan alıcı buluyor. Almanya Merkez Bankası Başkanı Joachim Nagel, başta petrol fiyatları olmak üzere İsrail-İran savaşının olumsuz ekonomik sonuçları konusunda uyarılarda bulundu. Ekonomistler ise olası bir Hürmüz Boğazı krizinin Covid on dokuz salgını sonrası toparlanma eğilimine giren küresel ekonomiyi sarsabileceği konusunda uyarılarda bulundu.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı iki bin yirmi beş yılı için kabul edilen toplam yedi binden fazla projeye tam on nokta iki milyar T L hibe desteğini açıkladı. Bakan Yumaklı söz konusu projelerle on sekiz bin kişilik istihdam oluşturacağını da kaydetti.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nca belirlenen projelere on milyar liradan fazla hibe desteği verilecek. Destekler sayesinde kırsal bölgelerde istihdama önemli bir katkı sağlanacak. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Kırsal Kalkınma Yatırımlarını Destekleme Programı kapsamında iki bin yirmi beş yılı için değerlendirme sürecinin tamamlandığını açıkladı. Bakan Yumaklı yaptığı yazılı açıklamada, iki bin yirmi beş yılı için kabul edilen toplam yedi bin yüz altmış projeye on virgül iki milyar lira hibe desteği verileceğini bildirdi. Bakan Yumaklı, desteklenen proje konularının ekonomik yatırımlar ve altyapı yatırımları olmak üzere iki başlık altında toplandığını belirtti.
Ekonomik yatırımlar, tarımsal ürünlerin işlenmesi, paketlenmesi ve depolanmasına yönelik yatırım konuları, tarımsal üretime yönelik sabit yatırım konuları şeklinde sıralanmaktadır. Altyapı yatırımları ise aile işletmeciliği faaliyetlerinin geliştirilmesine yönelik altyapı yatırımları, arıcılık ve arı ürünlerine yönelik yatırımlar, bilişim sistemleri ve eğitim yatırımları, el sanatları ve katma değerli ürünler gibi konuları kapsamaktadır.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, iki bin yirmi beş yılı için değerlendirme süreci tamamlanıp kabul edilen her iki kategoride toplam yedi bin yüz altmış projeye on virgül iki milyar lira hibe desteği verileceğini ifade etti. İstihdama önemli katkı sağlanacağının altını çizdi.
Kırsal kalkınmaya böylece yirmi nokta beş milyar lira tutarında yatırım imkanı sağlamış oluyoruz. Bu projeler on sekiz bin kişilik istihdam oluşturacak. Bu yatırımlar sayesinde çiftçimiz kazanacak, toprağımız nefes alacak, ülkemiz büyümeye devam edecektir.
Taşıt ilanlarında yeni dönem başladı sevgili izleyiciler. Ticaret Bakanlığı elektronik ilan doğrulama sistemi kapsamını genişletirken tüm taşıt ilanlarında da yetki doğrulaması zorunlu hale geldi. Artık sadece taşıt sahibi birinci ve ikinci derece akrabaları, eşi ya da yetki belgeli galeriler ilan verebilecek.
Bakanlığın uygulaması taşıt ilanlarını da kapsamına aldı, taşıt ilanlarında yeni dönem başladı. Yetkisiz kişilerin taşıt ilanı vermesinin önüne geçildi. Ticaret Bakanlığı, sahte ilanlar ve kayıt dışı faaliyetlerle mücadele etmek amacıyla bir Kasım iki bin yirmi üçte elektronik ilan doğrulama sistemini uygulamaya koymuştu. Bakanlık uygulamanın kapsamını genişletti, taşıt ilanları da kapsama girdi. Bakanlığın resmi X hesabından yapılan açıklamada on altı Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla elektronik ilan doğrulama sistemi yetki doğrulama adımının tüm taşıt ilanlarında zorunlu hale geldiği belirtildi. Uygulamayla birlikte taşıt ilanları yalnızca taşıt sahibi, birinci ve ikinci derece akrabaları, eşi ya da yetki belgeli galeriler tarafından verilebilecek. Yetkisiz kişiler tarafından ilan verilmesinin önüne geçilmesi amaçlanıyor. Bakanlık, sahte ilanlar, kayıt dışı faaliyetler ve spekülatif fiyat oluşumlarının önüne geçmek için otuz bir Ağustos iki bin yirmi üçte yönetmelik değişikliğine gitmişti. Bu kapsamda ilan platformlarına kimlik ve yetki doğrulama yükümlülüğü getirilmişti. İlk aşamada kimlik doğrulaması bir Kasım iki bin yirmi üçte başlamış, ikinci aşama olan yetki doğrulaması ise yedi Nisan iki bin yirmi beşte sadece iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş model taşıt ilanları için devreye alınmıştı. Ticaret Bakanlığı açıklamasında otomotiv piyasasında spekülatif fiyat oluşumlarının ve tüketici mağduriyetlerinin önlenmesi, adil ve istikrarlı bir piyasa yapısının kurulması amacıyla çalışmalarımız kararlılıkla devam ediyor ifadelerine yer verildi.
Deprem bölgesindeki on bir il ile Mersin, Bingöl ve Tunceli'nin de dahil edilmesiyle tüm sektörlerde istihdam afet öncesi seviyesini aştı sevgili izleyiciler. Yeniden imar faaliyetleri başta olmak üzere alınan tedbirler sayesinde istihdam kayıpları sınırlı kalırken inşaat sektörü istihdamında özellikle yüzde otuz dokuz nokta altılık büyük artış yaşandı. İzleyelim.
Deprem bölgesinde yaşanan toparlanma istihdama da yansıdı. Depremin etkilediği kentlerde artık işsizlik değil, işçi açığı yaşanmaya başladı.
Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın iki bin yirmi beş yılına ilişkin iş gücü piyasası raporu, Kahramanmaraş depreminin etkilediği kentlerde istihdam konusunda yaşanan toparlanmayı gözler önüne serdi. Depremin etkilediği on bir ille Mersin, Bingöl ve Tunceli dahil olmak üzere istihdamın tüm sektörlerde afet öncesi seviyeyi aştığı görüldü. Raporda yer alan veriler, bu yılın birinci çeyreğinde toplam istihdamın otuz bir milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin kişi olduğunu ortaya koydu. İstihdam artışları ağırlıklı olarak toptan ve perakende ticaretle inşaat sektörlerinden geldi. İlk çeyrek itibarıyla mevsim etkilerinden arındırılmış tarımın toplam istihdamdaki payı yüzde on dört virgül üç, sanayinin yüzde yirmi virgül sekiz, inşaatın yüzde altı virgül altı, hizmetler sektörünün yüzde elli sekiz virgül iki olduğu görüldü. Söz konusu dönemde kamu istihdamı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde sıfır virgül bir artarak beş milyon iki yüz kırk dört bine yükseldi. Kamu istihdamının toplam istihdam içindeki payı ise birinci çeyrek itibarıyla yüzde on altı virgül iki düzeyinde gerçekleşti. Depremden etkilenen Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa'yı kapsayan bölgede alınan tedbirler ve yeniden inşa faaliyetleriyle istihdam azalışı sınırlı düzeyde kaldı. Bölgedeki kayıtlı istihdam iki bin yirmi üçte sınırlı artış gösterirken, iki bin yirmi dört itibarıyla iş gücü ve istihdam yeniden artış eğilimine girdi. Depremden en fazla etkilenen illerde istihdam seviyesinin afet öncesi düzeyin üzerine çıktığı görüldü. Bölgedeki on bir ilin tamamı dikkate alındığında istihdam artış eğiliminin de Türkiye'nin geri kalanına yaklaştığı belirlendi. iki bin yirmi ikide bölgede iş gücü ve istihdam yüzde iki virgül dokuz ve yüzde beş virgül beş artarken deprem illeri haricindeki artış sırasıyla yüzde dört virgül üç ve yüzde altı virgül iki oldu. Deprem bölgesindeki on bir ille Mersin, Bingöl ve Tunceli dahil edildiğinde tüm sektörlerin afet öncesi istihdam seviyesinin üzerine çıktığı belirlendi. Yeniden imar faaliyetlerinin etkisiyle bölgedeki inşaat sektörü istihdamı iki bin yirmi ikiye göre yüzde otuz dokuz virgül altı artış gösterdi.
Ofis çalışanları ile ilgili dünya genelinde yapılan bir araştırma çok dikkat çekici sevgili izleyiciler. Mesai saatlerinin giderek esnediğini ortaya koydu. Toplantılar ve mesai trafiği, özellikle mesaj trafiği sadece iş saatlerini değil akşamları ve hafta sonlarını da kapsıyormuş. İzleyelim.
Çalışanlar üzerinde yapılan bir araştırma, gelişen teknolojiyle birlikte iş hayatının görünmeyen vardiyasını gün yüzüne çıkardı. Araştırma sonuçları normal çalışma düzeninin alarm verdiğini gözler önüne serdi. Dünya genelindeki otuz bir bin ofis çalışanını kapsayan yıllık iş trendleri raporu, çalışanlarla ilgili günümüz gerçeklerini ortaya koydu. Araştırma sonuçlarında mesai saatlerinin giderek esnediği görüldü. Araştırmaya göre saat yirmiden sonra başlayan toplantılar geçen yıla göre yüzde on altı artış gösterdi. Saat yirmi iki itibarıyla ise çalışanların neredeyse üçte birinin hala gelen kutularını kontrol ettiği görüldü. Araştırmada ortaya çıkan sonuçlardan biri de mesainin yalnızca hafta içine sıkışmadığı oldu. Çalışanlar hafta sonları da e-postalarına bakıyor, yani diğer bir anlamda mesai yapıyor. Hafta sonu çalışmaya devam edenlerin yüzde yirmiye yakınının cumartesi ve pazar günleri öğle saatinden önce e-postalarını kontrol ettiği belirlendi. Pazar akşamı itibarıyla ise çalışanların yüzde beşinden fazlasının yeni haftaya hazırlanmak için yeniden çevrim içi olduğu görüldü. Küresel katılımcıların üçte biri ise araştırmada günümüz çalışma temposuna ayak uydurmanın artık imkansız hale geldiğini savundu. Bu da mesai saatlerinin esnemesinin çalışanlar tarafından olumlu karşılanmadığını gösterdi. Yapılan bir diğer araştırma ise çalışanların yoğun olarak tükenmişlik etkisi altında olduğunu ortaya koydu. Araştırmada çalışanların tükenmişlik ifadesini kullanma oranı iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde otuz iki arttı.
Ve gündemdeki gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.